Merhabalar. Bu videomuzda size nükleotit, gen ve DNA'dan bahsedeceğim. Şimdi nükleotit nedir? Nükleotit DNA'nın en küçük yapı birimidir. Ve yapısına şöyle bir inceleyelim. Şimdi bir nükleotitin yapısında neler varmış? Bir tane fosfat grubu var, bir tane deoksiriboz şeker var. Şimdi daha önce şeker olarak duyduğumuz neydi? Glikoz şekerini biliyoruz. Ama burada farklı bir şekerden bahsediyoruz. Deoksiriboz şekere sahip. Ve burada azotlu organik baz var. Şimdi kaç çeşit nükleotidimiz var? 4 çeşit. Şimdi bütün nükleotitlerde fosfat grupları aynıdır. Şeker grupları aynıdır ama nükleotide adını veren azotlu organik bazdır. Nelerdir onlar bakıyoruz şimdi. Adenin bazı var. Adenin. Ondan sonra timin, guanin ve sitozin. Şimdi bunlar azotlu organik bazdır. O zaman buraya bağlandıkları zaman ne oluyor? Adenin nükleotit oluyor. Timin nükleotit, guanin nükleotit ve sitozin nükleotit. Arkadaşlar alfabemizde 29 tane harf var. DNA'da da öyle düşünelim. DNA'nın alfabesinde 4 tane harf var. Bu 4 tane harf yan yana farklı sıra, sayı ve çeşitli gelerekten değişik kombinasyonlar oluşuyor. Şimdi nükleotidi öğrendikten sonra bunların nasıl sıralandığına bakıyoruz. Şimdi buraya geçtiğimiz zaman bakıyoruz ki, şimdi burada adenin nükleotit var. Adenin nükleotidin karşısına ne geliyormuş? Timin nükleotit. Neden buraya adenin karşısına sitozin gelemiyor? Arkadaşlar yapılarına baktığımız zaman adenin ucu sivri. Timininki de içeri doğru aynı şekilde buna uyacak şekilde girinti, çöküntü yapmış. Ondan sonra bakıyorum sitozin buraya uyar mı? Uymaz. Demek ki arkadaşlar adenin karşısına her zaman timin gelmek zorunda. Ve bunların arasında ikili hidrojen bağları oluşuyor. Guanin karşısında sitozin geliyor ve bu şekilde yukarıdan aşağıya bir zincir oluşturuyorlar arkadaşlar. Burada da yine onun karşısında yeni bir zincir oluşuyor ve bu şekilde nükleotit sıraları meydana geliyor. Yaklaşık 1500 tane nükleotit sırasına biz gen diyoruz. Genler DNA üzerindeki parçalardır ve her bir parça bir karakterimizden sorumludur. Nedir bu karakter? Göz rengi olabilir. Mesela burada olduğu gibi. Mesela şurada atıyoruz. A, G, S, T dediğimiz şifremiz göz rengimizi belirliyor. Bu mesela mavi göz geni olsun. Demek ki tüm mavi gözlü insanlardaki gen birebir aynı. Kahverengi gözlü geni olsaydı demek ki herkesteki aynı olacaktı. Alttaki ise kan grubunu belirliyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Buradaki gen göz rengini belirlerken buradaki kan grubunu belirliyor. Bunu farklı yapan ne? Şunu hemen şöyle bir not halinde yazalım isterseniz. Ne diyoruz arkadaşlar? Nükleotitlerin Nükleotitlerin sıra, sayı ve dizilişi. Evet. Şöyle şöyle bir tane şey yapalım. Şöyle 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 yapalım. Demek ki buradaki nükleotitler farklı sayıda, farklı sırada ve çeşitte bir araya gelerekten farklı özellikler ortaya çıkıyor. Aynı alfabemizde de öyle değil mi? Alfabemizde de farklı harfler yan yana gelerekten kelimeleri, o kelimeler de bir araya gelerekten cümleyi oluşturuyor. Arkadaşlar işte burada da aynı şekilde nükleotitler harf gibi düşünün, genler kelime gibi düşünün, DNA ise bir cümle gibi düşünün. Bu şekilde ne yapıyor? Küçükten büyüğe doğru. Zaten baktığım zaman nükleotit en küçük yapı birimi. Nükleotitler birleşiyor. Genler birleşiyor. DNA'yı oluşturuyor. Daha sonra DNA'nın da üzeri protein kılıfla kaplandığı zaman adı ne oluyordu? Kromozom oluşuyordu. Demek ki küçükten büyüğe doğru sıramız budur. Şimdi gelelim burada DNA'ya. DNA'nın görevi nedir? Arkadaşlar DNA'nın temel olarak iki görevi var. Şuraya DNA'mızı yazalım. DNA'nın birinci görevi neyden sorumludur? Kalıtımdan sorumlu. Kalıtımdan sorumlu. Ne demek kalıtım? Bizler neden anne babalarımıza benziyoruz? Ne bileyim gözümüz, işte saçımız, kan grubumuz anne babamıza benziyor. Anne babamıza benzemiyorsa dedemize benziyor. İşte arkadaşlar bizim atalarımıza benzememizin sebebi DNA'mız ve DNA üzerindeki neler? Kodlar. Aynı zamanda DNA'nın ikinci bir görevi daha var. O da nedir? Hücredeki hayatsal olayları denetliyor. Biz onlara komple ne diyoruz? Metabolik faaliyetlerden sorumlu. Hücrenin metabolik faaliyetlerini düzenler. Şimdi arkadaşlar bunları şöyle bir öğrendikten sonra küçük bir soruyla isterseniz bu bildiklerimizi şöyle bir pekiştirelim. Örnek bir tane bir soru hazırlayalım. Diyelim ki bir DNA molekülünde arkadaşlar şuna dikkat ediyoruz. Sorularda bir DNA molekülü mü diyor, zinciri mi diyor. Molekül dediği zaman tamamını ele alıyoruz karşılıklı olarak. Zincir dediği zaman bir tanesini alıyoruz. Buna dikkat ediyoruz. Bir DNA molekülünde 2000 nükleotit ve ne olsun 300 adenin var ise, evet. Önce A şıkkını bulalım. Diyelim ki timin sayısı, ondan sonra B şıkkına da guanin sayısı diyelim. C şıkkına sitozin sayısı, Ondan sonra D şıkkına fosfat sayısı. Fosfat sayısı. E şıkkına deoksiriboz şeker sayısı. Deoksiriboz sayısı. F şıkkı da en zor olsun, hidrojen bağı sayısı. Hidrojen bağı sayısı. Şimdi arkadaşlar bakın, bu soru nasıl çözülüyor? Şöyle bir bakalım. Şimdi şöyle iki tane çizgi çekiyoruz. Neden iki tane çizgi çekiyoruz? Çünkü DNA çift zincir oluşuyordu. Birinci zincir ve ikinci zincir. Hemen üzerine adenin, timin, buraya da guanin, buraya da sitozin yazıyoruz. Hiç unutmuyoruz. Adenin timin arasına 2, guaninle sitozin arasına 3 tane hidrojen bağını yerleştirdik. Şimdi soruyu çözüyoruz. Verilenlerin üzerine yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi kaç tane adenin varmış? 300 tane. Hemen buraya 300'ü yazdım. 300 tane adenin varsa kaç tane timin olmak zorunda? 300 tane. Neden? Çünkü adenin karşısında timin geliyor. O zaman ben A şıkkını buldum. A şıkkı 300. Şimdi bana neyi soruyor? Diğerlerine. Şimdi arkadaşlar bakın. Toplam nükleotit sayısı belli mi? Belli. 2000'miş. 300, 300 daha 600. Ne yapıyorum ben? 2000'den 600'ü çıkarıyorum. Eşittir 1400. Şimdi 1400 ne sayısı? Guanin artı sitozin sayısı. Şimdi bir DNA'da guanin ve sitozin sayıları birbirine nasılmış? Eşitmiş. O zaman ne yapıyorum? Bunu 2'ye bölüyorum. 1400 bölü 2 eşittir 700 tane ne var? Sitozin veya guanin. Hemen üzerine yazıyorum. Demek ki 700 tane guanin, 700 tane de sitozin. Hemen bunları da bulmuş olduk. Guanin sayısını bulduk. Şöyle 700 yazdık. Sitozin sayısı da 700. Şimdi geldi fosfat sayısı. Şimdi arkadaşlar hemen şuraya bakıyorum. Bir nükleotitte kaç tane fosfat var? Bir tane. O zaman nükleotit sayısı eşittir ne? Fosfat sayısına. Benim toplam kaç nükleotitim var? 2000. O zaman ne yazıyorum buraya fosfat sayısına? 2000'i yazdım. Şimdi E şıkkına bakıyorum. E şıkkında deoksiriboz sayısından bahsediyor. Şimdi bakıyorum yine bir nükleotitte bir tane şeker olduğuna göre o zaman nükleotit sayısı yine neye eşit? Deoksiriboza eşit. Yine buraya da 2000'i yazdım. Şimdi geldik hidrojen bağı sayısına. Evet. Orada şu kalemimizi alalım. Şimdi arkadaşlar adeninle timin arasında kaç tane hidrojen bağı var? 2 tane. O zaman bir tane adeninde 2 tane bağ varsa 300 tane de kaç tane var? 600 tane. Hop. 600 buraya yazdık.
Ondan sonra guanin ile sitozin arasına bakıyoruz. Bir guanin ile sitozin arasında 3 tane zayıf hidrojen bağı var. O zaman 700 tane de kaç tane var? Hemen oraya ne yapıyoruz? 3 ile 700'ü çarpıyoruz. 2100. Ve topluyoruz, ne yaptı arkadaşlar? 2700 tane de hidrojen bağı var. Buraya da 2700'ü yazdım. Evet. Şimdi arkadaşlar istersen şöyle bir kabaca bir tekrarlayalım. Yapı birimi nükleotit. Nükleotitler birleşiyor. Genleri oluşturuyor. Genler birleşiyor. DNA'yı oluşturuyor. DNA da arkadaşlar kromozom oluşturuyor. Demek ki bizim sıramız buymuş. Şimdi neden farklı farklı genler var? Yani dünyada milyarlarca farklı insan var. Arkadaşlar dünyada milyarlarca farklı insan olmasının sebebi insanların DNA'ları üzerindeki nükleotitlerin farklı sırada, sayıda ve dizilişte olmasıdır arkadaşlar. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere.